Selamünaleyküm gençler. Bu haftaki konumuz aslında yeni üniteye giriş yaparak belirtelim. Beşinci ünitemizdir ve temel değerler ünitemizin konusudur. Temel değer dediğim zaman aklıma ne gelecek? Ünite konumuz gereği dini değerlerimiz, din ve değerlerin ilişkisi, peygamber ehli beyt sevgisi, vatan sevgisi, şehitlik, gazilik ne demek? Bu kelimeler üzerinden birlik ve beraberliğimizi konuşarak aslında ne yapmış olacağız? Değerlerimizi şöyle bir gözden geçirmiş olacağız. Peki, öncelikle tanım yapmam gereken kavram şu. Değer ve öncesinde din. Din nedir gençler? Din, akıl sahibi insanları kendi istekleriyle dünyada ve ahirette iyiliğe ve mutluluğa ulaştıran ilahi kurallar bütünüdür. Bakın, yıldız atıyorum. Ve öncelikle de şunu da belirtmek istiyorum. Sizler bu üniteyi dinlerken aynı zamanda sonrasında defterinize sizler yazacaksınız. Temel değerlerimiz beşinci ünite. İlk olarak din ve dini değerler. Din nedir? Tanımını yaptık ve defterimize yaptık. Yazıyoruz. Nedir de tanım? Tekrar ediyorum. İnsanların dünyada ve ahirette iyiliğe ve mutluluğa ulaşmaları için uydukları ilahi kuralların bütününe din denir. Yani vahiy kaynaklıdır. Yani peygamber ve kitapla gönderilerek insanlara ulaşılması için desteklenmiştir. Ve çocuklar, ilahi kuralları belirleyen kimdir? Yüce Allah'ın kendisidir. Peki değer nedir? Değer deyince değer, kıymet, bedel, paha anlamına gelir ama benim için buradaki tanım şudur. Sosyolojik anlamdaki tanım. Diyor ki bakın, bunu yazarken de değer nedir dediğim zaman ikinci yıldız, değer nedir zaman şu paragrafın içindeki cümleyi yazmanızı istiyorum. Değer, bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel ve dini kuralların tamamını kapsayan maddi ve manevi öğelerin bütününe denir. Bakın, sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel ve dini kuralların tamamı. Peki değer dedim ve değeri ben ikiye ayıracağım gençler. Maddi değerler ve manevi değerler. Şimdi değerler aynı zamanda toplumda yaşayan insanlar arasında huzur ve barışın artmasını, insanların birbirlerine olan ilişkilerini ve bağlarının güçlenmesine çok önemli rol oynar. Değer, yani kültürel olarak düşündüğümüzde kültür, e, örf, adet, gelenekler ve bunların her biri mimaride olabilir, müzikte olabilir, sanatta olabilir, hepsi çocuklar edebiyatta olabilir. Hepsi birbirimizi bütünleştiren nedir? Bir araya getiren kavramlardır. Peki, Biz değerleri maddi ve manevi olmak ikiye ayırdık. Maddi değer dedik. Evet, bunu yazıyorum. Şöyle bir ok atalım. Bir diyorum çocuklar. Değeri ikiye ayırdığımda. İkincisi ise nedir? Manevi değer. Manevi değer dediğimde aklıma ne gelecek? Şimdi bunları öğreneceğiz. Çocuklar, maddi değer dediğim zaman aklıma tamamen çevremizde gördüğümüz eserler, yani insanın emeğiyle yapılan eserler aklıma gelecek. Şöyle söyleyelim, eserler dediğimiz zaman öncelikle hani konumuz din ve değerler ilişkisi üzerinden gidecek ve e, Türklerin Müslüman olması hikayesiyle başlarsak hani Abbasilerle Çinliler arasında yapılan bir savaş vardı, Talas Savaşı ve bu savaşta çocuklar Müslümanların yanında yer alan Türkler sonrasında Abbasilerden etkilenerek Müslüman olmaya başlamışlardı. Ve haliyle inançları gereği de kültürlerine, mimarilerine, yaşam tarzlarında inancın örtüsü, inancın etkisi görülmeye başlanmıştır. İşte maddi değer dediğim zaman aklıma gelecek eserler, mesela cami, mesela çocuklar okul, mesela hastane diyebiliriz, köprü diyebiliriz, yol diyebiliriz. Bunların hepsi çocuklar benim için bir değer, maddi değerdir. Camiler değil mi? Özellikle Selçuklu ve Osmanlı eserlerine baktığınızda Anadolu daha çok Konya, Kayseri, Erzurum, Sivas bölgesinde veya işte Osmanlı'nın mimarilerine baktığınızda daha çok Bursa, İstanbul, Edirne bölgesinde fazlasıyla olması bana neyi gösteriyor? Ecdadımızın da bu konudaki e, inceliğini, bu konudaki e, görseldeki yani mimarideki estetiğini göstermiş oluyor. Ve bu benim için bir değer mi? Elbette ki bir değer. Ve benim için kıymetli mi? Tabii ki kıymetli. Peki manevi değer dediğim zaman aklıma ne gelecek peki? O halde beni birleştiren, toplum olarak bizleri aynı vatan üzerinde yaşamamıza sebep olan millet dediğimiz bir tanımla birbirimize bağlı kılan ortak değerler, duygular, düşünceler değil mi? Mesela çocuklar millet sevgisi olarak düşündüğümüzde bayrak aklımıza gelebilir, İstiklal Marşı gelebilir veya çocuklar yine e, vatan sevgisi gelebilir. Bakın vatan sevgisi imandandır diyor Allah Resulü ve şöyle devam ediyoruz. Bir örnek verelim. Biliyorsunuz Peygamber Mekke'de doğmuş ve büyümüş fakat oradan göç etmek zorunda kalmıştı Mekke şehrinden. Hicret etmişti ve hicreti de çok gizli ve planlı bir hicretti. Ve Mekke'den ayrılırken şöyle bir baktığında Kabe'ye bakarak çocuklar, ey Kabe, vallahi halkın beni buna zorlamasa seni asla terk etmezdim. Şehre ve Kabe'ye olan sevgisini dile getiriyor peygamber. Ve tam sekiz yıl sonra çocuklar Mekke'deki Kabe-i Şerif'e ne yapacak? Fethederek kavuşmuş olacak. İşte vatan sevgisi imandandır. Evet, bizlerde de vatan sevgisi imandandır anlayışı ile şehitlik, gazilik üzerinde konuştuğumuzda kavramlar ortaya çıkıyor mu? Evet, vatan uğruna değil mi? Canımızı bile feda edebiliyoruz. Vatan uğruna bu topraklarda dökülen kanlar bizim için çok da kıymetlidir. Vatan uğruna bu akan kanlar çocuklar şehitlik makamı. Kur'an-ı Kerim'de de geçen ayette ne diyor? Sizler onu, onları ölü zannedersiniz ama onlar diridirler. Ayetiyle anlıyoruz ki şehitlerin de Allah katındaki kıymeti çok da değerli. Evet çocuklar, manevi değer dediğim zaman örf ve adetleri de yer alarak ne yapacağız? Kültürümüzün, adetlerimizin, geleneklerimizin aktarılarak nesilden nesile geçmesi ne olmuş oluyor? Sağlanmış oluyor. Peki, diyor ki paragraftaki metinde din ile değer arasında bir ilişki var mı? Evet, hem de çok sıkı bir ilişki vardır. Neden? Dinimiz bizlere nasıl bir hayat sürmemiz gerektiği noktasında incelikleri, kuralları belirtir. Örf ve adetlerle birleşerek bu kurallar zamanla sanki toplumsal bir yapının içerisinde e, olması gereken dini emir e, olarak geçiyor ama normalleşmeye başlıyor. Mesela örnek vermek gerekirse kitap diyor ki bana yalan konuşmamak, hırsızlık yapmamak, saygılı olmak, adaletli olmak, merhametli olmak, sabırlı olmak gibi. Aslında bu kavramların hepsi dinimizce söylenen kavramlar değil mi? Veya biz daha hani gündelik hayattan da sizlere örnek verebiliriz yine böyle devam ederek. Anne babaya karşı çıkmamak, öf bile dememek değil mi? Veya çocuklar akrabaya e, ziyaret edip akraba arasındaki ilişkiyi kesmemek veya çocuklar komşumuza e, sahip çıkıp yani komşumuz aramızdaki bağı güçlü kılıp onlara ikramda bulunmak, ilişkiyi kesmemek veya çocuklar evimize gelen misafire hürmet, saygı ve cömertçe davranıp en iyi şekilde ağırlamak, misafirin başımızın tacı olduğunu hissettirmek ve çocuklar yine cimri olmamak veya yoksul fakirlere yardım etmek. Bunların hepsi bizim gelenek ve göreneklerimizde önemli uygulamalardır. Ama aynı zamanda din de bana der ki anne babana sakın üf bile deme. Ayet. Veya çocuklar uzak akraba yakın akraba gözet. Eğer ihtiyaçları varsa kol kanat ger. Fakir ve yoksullara yardım et. Cömert ol, komşuna ikram et. Peygamber aleyhisselam diyor ki çorba yaparken bir kase daha fazla pişirin ve komşunuza paylaşın. İşte çocuklar bunların hepsi benim için nedir? Değerdir. Örf ve adetlerim Türk toplumunun değerleri olarak karşımıza çıkıyor ama inanç, değer dinden de etkilenmiş mi? Evet, çok da fazla etkilenmiş değil mi?
Peki, yanında bir cep linki var. Diyor ki cep linki de İslam dininin korunmasını istediği bazı temel değerler vardır ve bunlar beş tanedir. Evet, akıl, can, din, nesil ve mal çocuklar. Bunlar da nedir? Yine bizim e, toplum olarak korumamızın gerektiği Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve e, Kur'an kaynaklı temel değerlerdir ki hatırlayın Peygamber Aleyhisselam veda hutbesinde insanın canının kutsal olduğunu söylemişti. Yine faiz gibi haksız kazancı kaldırmıştı. Yine çocuklar aile temelini düşündüğümüzde anne babanın evladının yetiştirmesi noktasındaki hassasiyeti ve bunu bir e, sağlıklı ortam yetiştirebilmenin derdi ve güvencesi neslin korunması için de önemli bir nedir? Değerdir ve yine dinin korunması dediğimiz zaman da dinde olmayan yanlış inançlarında, yanlış ve batıl inançlarında dinde varmış gibi gösterilmesi nedir? Dinin korunması için önemli değer ve yöntemlerdir ki mesela işte sihir, büyü, fal bunlar dinde yoktur ve varmış gibi gösterilmesi de kesinlikle doğru değildir tabii ki. İşte bu şekilde din nedir, değer nedir bunları öğrendik ve yıldızladığım, burada işaretlediğim yerleri çocuklar defterinize yazmanızı istiyorum. Din ve değer arasında sıkı bir ilişki vardır. Buradaki bölümde geçen nedir? Örnekleri defterinizde yazmanızı istiyorum sizlerden. Evet, sonrasında geçelim doğru mu yanlışlara mı? Bakalım. Doğru mu yanlış mı? Birinci soru diyor ki din insanların her iki dünyada da mutlu olmalarını amaçlar. Elbette amaçlar. Din ve değerler arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Kesinlikle. Değerler toplumdaki insanların birbirleri ile bütünleşmesine katkı sağlar. Evet. Ve dinimiz toplumda atalarımızdan gelen her değeri kabul etmemizi ister. Hayır çocuklar, böyle bir istek yok tabii ki. Bir, boşlukları tamamlıyoruz şimdi. Akıl sahibi insanları dünyada ve ahirette iyi ve güzele yönlendiren ilahi kurallar bütününe din diyorum değil mi? Bir milletin sahip olduğu sosyal, ekonomik, bilimsel ve dini kuralların hepsine ne diyecektik çocuklar? Değer diyecektik. İnsan emeği ile yapılan okul, cami, medrese gibi e, şeylere kullanılan e, kavramlar olarak ne geçecekti? Maddi değer olarak geçecekti. Ve yine insanların bazı duygular etrafında bütünleşmesini sağlayan bayrak, marş gibi şeylerde hangi değerdi çocuklar? Manevi değerdi. Peki bu bölümü de bitirdikten sonra yandaki etkinliği yaparak bugünkü dersimizi bitirmiş olalım. Maddi değer ve manevi değeri soruyor çocuklar bizlere. Beraber bulacağız. Evet, sizce yol hangi değere gidecek?
Evet, A tabii ki maddi değer değil mi? Bayrak hangi değer çocuklar? Duygularımız ve düşüncelerimizi birbirimizi e, güçlü kılan manevi değerlerimiz arasındadır tabii ki bayrak. Ve yine cami bir eser olduğu için maddi değer. İstiklal Marşı yine çocuklar manevi değer. Köprü, evet, maddi değer. Vatan tabii ki manevi değer. Okul tabii ki maddi değer. Örf ve adetler haliyle manevi değer. Hastane nedir gençler? Evet, hastane maddi değer, din manevi değer. Dernekler çocuklar. Dernek dediğim zaman aklıma maddi değerler gelecek. Ve ahlak dediğim zaman da manevi değerler aklıma gelmiş olacak gençler. Peki, burada küçük bir bilgi var camilerle ilgili. Bu bilgiyi de sizlerle okumak istiyorum. Selatin Camii diye geçiyor. Selatin Camii ne demektir? Çocuklar, Osmanlı Devleti'nde cami yapımına büyük önem verilmiş ve camiler Selatin Camiler, cami ve mescit olmak üzere üç kısma ayrılmıştır. Selatin camiler Osmanlı padişahlarının veya annelerinin yaptırmış olduğu çok büyük camilerdir ki bunların sayısı otuz beş tanedir ve Selatin kelimesi sultan kelimesinin çoğulu demektir. Bu camiler genellikle bir sıralamaya göre kendi aralarında önem derecesini arz etmektedir. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in kılıçla fethettiği Ayasofya, İstanbul'daki Ayasofya Camisi en önemli sırada gelmektedir. Biliyorsunuz bir kiliseydi, camiye çevrilmişti ve içine gezen öğrencilerimiz varsa mihrabının o kadar farklı ve güzelliği ve çocuklar caminin e, kullanım dönemindeki resimler ve içindeki o harika atmosfer nedir? İnşallah tekrar Ayasofya'yı cami olarak açıldığı güne bizleri kavuşturmayı da nasip eder Allah-u Teala. Devam edelim. Protokol sırasında, yani önem sırasına göre giden camilerde çocuklar Sultanahmet Camisi, Süleymaniye veya Beyazıt Camisi veya Fatih Camisi çocuklar karşımıza çıkıyor. İşte bunların her biri birer eser olduğu için maddi eserler, maddi değerlerdir ve korunması değil mi? Ve sahip çıkılması gereken değerlerdir. Ecdadımızın yapmış olduğu bu eserler tabii ki kullanıma ve devam edecektir diyoruz gençler. Peki camiler, medreseler, okul, hastane gibi düşündüğümüz zaman aslında ecdadımızın şu inceliğini de sizlere bildirmek istiyorum. Ee, Hayvan hakları üzerine dahi mesela camilerin üzerine yaptırdıkları kuş evleri. Bu da ayrı bir sanat eseri aslında. Ve çocuklar yine e, yetim ve yoksullar için, değil mi? Kimsesiz çocuklar için, yani annesi babası olmayan yetim ve öksüzler için veya çocuklar fakir ve yoksullar için, ihtiyacı olanlar için yapılan vakıf eserleri vardır. Aşevleri, darüşşifalar, darülacezeler, yetimhaneler, bunların her biri de bizim için kıymetli yöntem, değerler, teknikler ve eserler olarak karşımıza çıkacaktır. İşte çocuklar, din ve değer ilişkisi üzerine konuştuğumuzda toparlamak gerekirse din toplumdaki her konuyla ilgilenir aslında. Toplumda var olan bütün konuları içine alan din çok geniştir. Ve din mimariden, müzikten, edebiyattan, sanattan her türlü alana kadar kendini ne yapar? İnanç olarak insanların hayatında göstermiş olur. İnancın yansımasıyla beraber toplumda oluşan mimari eserler, toplumda oluşan ortak bağlar, güçler, çocuklarımıza koyduğumuz isimlerden, örf ve adetlerimizdeki misafir ağırlama kültüründen ve anne babaya olan saygılarımız hepsi çocuklar dinin toplumdaki izlerini, bütünleşmesini bir değer olarak karşımıza çıkmasını ne yapmaktadır? Bizlere göstermektedir. Evet gençler, bugünlük dersimiz bu şekilde noktalanıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun gençler.